Spor Plus'tan merhaba. Ee, bu haftaki programımızı e, Serdar Hocam'la beraber yürüteceğiz. En son Ejder Hocam'la beraberdik son programda.
Evet.
Onun da hocam e, öncelikle hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk hocam.
E, onun da başarıları var. E, sen de takip ediyorsun sanırım. E, tebrik ediyoruz. E, bireysel ve takım e, olarak elde ettikleri başarılardan, madalyalardan dolayı, sıralamadan dolayı. E, değil mi hocam? Hem sıralama hem bireyselde galiba.
Evet, Dünya Kupası'nda güzel bir sonuçlar elde ettiler. Bizi gururlandırdılar hem bayanlarda hem erkeklerde. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Ee, İnşallah e, Portekiz ayağından bahsediyordu galiba. Dünya Kupası'nın Portekiz'de düzenlenecek olan Dünya Şampiyonası bir sonraki ayak.
Bir sonraki ayak mı? Hı hı.
Ee, aynı şekilde umarız sporcuları ve kendisi de ilerleyerek bizi gururlandırır.
Umuyoruz. Takip ediyoruz. Biz de takip etmeye çalışıyoruz Ejder Hoca'dan dolayı. Bu haftaki programımız biraz e, böyle kısa sürme ihtimali daha yüksek. E, değinecek çok fazla konumuz yok ama bir Muğlaspor'un gerçekleştirmiş olduğu bir kongreyi değerlendirelim hocam. Sonrasında kongre sonrasını bir konuşalım istiyoruz. E, kongreye gidemedik. Sen de gidemedin, ben de gidemedim. Özel işlerimizden dolayı biz katılamadık. Ben katılmayı arzu ediyordum ama olmadı. Nasip değilmiş. Ee, ama öğrendiğimiz kadarıyla zaten tek liste girilmesi muhtemeldi. Öyle de olmuş. Ee, problem yaşanmadan da e, sulh içinde bir kongre geçmiş. Hayırlı olsun diyelim öncelikle Muğlaspor'a, Muğla'ya e, bu kongrenin sonuçları.
Hayırlı olsun.
E, nasıl değerlendiriyorsun hocam?
Şimdi e, daha beklenildiği gibi,
Beklenildiği gibi mi? Süreç öyle ilerledi herhalde değil mi?
daha önce de konuştuğumuz gibi zaten Sayın Kıyanç e, tek rakip Sayın Kıyanç'tı kendisine.
Tek aday.
Tek aday e, oydu. E, şimdi e, oluşturacağı yönetim de çok önemliydi. Ya benim düşüncem aslında yüzde yüz bir yönetim oluşmadı. Kongre listesini gördükten sonra, o aday listesini gördükten sonra yüzde yüz bir yönetim oluşmadı güçlülük anlamında diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece üç dört tane e, güçlü bir iş adamı dahil oldu e, listeye. Ama genel baktığımızda şampiyonluğa bir yönetim kurulu tam kurulamadığını düşünüyorum kendimce.
Hı hı.
E, ama e, onun dışında zaten tek liste gidildi. Tek başkan adayı Menaf Kıyanç'tı, Sayın Kıyanç'tı. E, tabii burada Ahmet Aras'ın da, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın da çok büyük katkısı oldu Muğla Spor Kulübü üzerinde. E, yani gelişmeler bu şekilde.
Senin düşüncen, gözlemlerin daha tabii ki
Şimdi keşke gidebilseydik, katılabilseydik ama ben katılmayı arzu ediyordum, olmadı. Ee, orada yerinde gözlemlemek daha anlamlı olurdu diye düşünüyorum sevgili hocam. Ama yönetim kurulunda tanıdığımız da var, tanımadığımız isimler de var, yeni isimler de var. Umuyoruz bunlar Muğlaspor'a bu isimler katkıda bulunurlar. Maddi ya da manevi. Ve Muğlaspor'un öncelikle bu ligde kalıcı olmasına bir tuğla da onlar koyarlar. Yani öncelikle bu ligde kalıcı olup daha sonra uzun vadede, uzun vadeli daha üst ligleri hedefleyen bir profil çizmesi lazım diye düşünüyorum ben kulübün şu an. Yönetim kurulu sayı böyle miydi bilmiyorum ama çok kalabalık geldi bana. Kalabalık.
kalabalık liste gördüm ben de, evet.
Bu e, kongrede mi arttırıldı bu bilmiyorum ama e, daha önceden mi böyleydi bilmiyorum ama bayağı kalabalık. yirmi yedi kişi sanıyorum asil üyeler. E, yedek üyelerde tanıdık simalar var, onlar da var.
Aynı şekilde.
Yani orada bir değişiklik olursa onlar dahil olacaklar. Yani güzel kongre geçmiş anladığım kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla, e, bildiğimiz kadarıyla. İsimlere çok hakim olmadığımız isimler de olmasına rağmen bilmediğimiz, tanımadığımız. Ama dediğim gibi günün sonunda Muğlaspor'a hizmet etmek için seçilmiş üyeler var. Her biri o saygıyı hak etmeye, hak etmeli diye düşünüyorum. Ve dolayısıyla uzun vadede de Muğlaspor'a faydalı olurlar. Biz tekrar hayırlı olsun diyelim kendi adımıza. Umuyoruz sağlıklı bir çalışma ortamı bulabilirler. Sayın Kıyanç'ın kongre öncesinde bazı istekleri vardı. O toplantı, bir toplantı isteği vardı. O toplantı gerçekleşti. Ama hani son güne kadar da bir belirsizlik ortamı da yaratıldı mı yoksa belirsizlik ortamı var mıydı orasını bilmiyoruz. Tam olarak hani istediği desteği alamadı mı bulamadı mı orasını tam olarak bilmiyoruz. Ama gördüğümüz, okuduğumuzda iki tane ihtimal var. Ya gerçekten öyleydi, istediği desteği bulamadı ya da belirsizlik vardı. Kendisi açısından bir adaylık belirsizliği vardı ve öyle ilerledi süreç. Aday oldular ve seçildiler şu an hocam. Şimdi kongre bir şekilde bu şekilde geçmiş oldu. Şimdi sonrasına odaklanmak lazım.
Evet.
Kongre öncesi, bir önceki sezon, şampiyonlukla bitirilen iki sezon daha doğrusu. Sonrasında yaşanılan bu kongre süreci. Şu an hedefler tekrar sıfırlandı. Tekrar yeni hedefler koyulmaya başlandı. Bununla ilgili ne düşünüyorsun, ne söyleyebilirsin?
Şimdi <clears throat> bütçe ve mali, mali ve bütçe anlamında ne yapacakları önemli. Çünkü ikinci ligdeyiz. İkinci lig gerçekten e, hem bütçe anlamında hem de kadro yapılanması anlamında ciddi bir E, iş yükü isteyen bölüm. E, şimdi bütçe ne olacak? Bilemiyoruz. Bunun için tahmini yani ilk sekize kalmak istiyorsan en az bir yüz altmış iki yüz milyon aralığında bir bütçen olması gerekiyor diye düşünüyorum.
Tahmini bir şeyler var herhalde.
Şampiyonluk için değil. Eğer ilk sekize kalmak istiyorsa.
Orta sıralarda mücadele edebilmek için.
Evet, çünkü çok tehlikeli. sekizden sonrası çok tehlikeli. Yani sıralamada sekizinci sıradan sonra e, kalması tehlikeli ikinci ligde.
Hı hı.
Çünkü son maça kadar, son beş yıla baktığımızda son beş maça kadar değişen hiçbir şey yok. Son maçlarda belli oluyor kimin küme düşeceği, düşeceği, kimin düşmeyeceği. Bize şimdi şöyle bir durum var. Bu sene üçüncü ligde kolay bir gruptan çıktık. İkinci lige yükseldik.
Evet, gerçekçi olmamız lazım.
Gerçekçi olmamız lazım. İkinci ligde şimdi bizi gerçek takımlar bekliyor. Büyük camialar bekliyor. Belki Bursaspor'la aynı gruba düşebilirsin konuştuğumuz gibi. Ee, aynı şekilde Ankaragücü'yle aynı gruba düşebilirsin. Ee, geçen yılın en büyük şampiyonluk adayı Aksarayspor. Güçlü, bunlar güçlü camialar. Yani güçlü iyi takımlar. Sadece biz iyi takımı değiliz burada. Bu takımlarla yarışacaksın.
Evet.
Ne olacak? Bütçe çok önemli. İki, birincisi buydu benim düşüncem. O bütçe çok önemli. İkincisi teknik heyet ve yeni oluşturacağın yönetim ekibin, merkez ekibin, e, spor direktöründen e, teknik direktörü e, ekibine kadar. Bu senin ikinci ligdeki dizaynını belirleyecek. Belirleyecek. E, şimdi e, hani bilmiyorum ne yaparlar, Ge- geçen yılki hocayla devam ederler mi, etmezler mi? Ben tekrar devam edeceklerini, hani en azından bir teklif edeceklerini düşünüyorum. Sonuçta şampiyon yapmış.
Hı.
E, şimdi bunun üzerinden gidecek olursak, ikincilik tecrübesi, ikinci ligde eğer takımı ilk sekize oynatmak istiyorsan, e, ikinci lige kuracağın kadro önemli. Şimdi bu kadroyu kime, kime yapacak, kime yaptıracaksın? Hocaya mı, sportif direktörüne mi, yoksa kendin mi? Bu da çok önemli.
Güzel aslında hocam bilgiler veriyorsun şu an. Arada soru sormamı gerektiren şeyler de var. Ee, tam da bölmek de istemedim ama şimdi bunun senin sorularının cevabı aslında geçmiş dönemlerde yaşananlardan dolayı biraz var gibi. Şöyle ki Bal Ligi'nden şampiyon olduğunda da teknik ekip değişikliği olmuştu. Üçüncü lige çıkıldığında aynı teknik ekiple devam edilebilme ihtimali var iken farklı bir tercih orada uygulandı ve bir önceki sezon üçüncü ligde şampiyon olmuş, şampiyonluğu yaşamış bir teknik ekiple anlaşıldı. Teknik direktörle anlaşıldı. Şimdi bir lig daha atlandı. Ben e, Besim Hoca ile devam edeceklerini düşünmüyorum. Belki görüşeceklerdir. E, ama devam edeceklerini düşünmüyorum. Fakat e, şimdi üçüncü lige çıktığında şimdi başkanımızla biz burada e, Sayın Kıyanç'la program yaptığımızda orada söylemişti.
Üçüncü ligdeyken, üçüncü lige çıktıktan sonra hedefimizi biz biraz süreç içerisinde belirledik. İlk başladığımızda hedefimiz şampiyonluk değildi demişti. Dolayısıyla hocayla anlaşılırken hedeflerinin şampiyonluk olmadığı ama buna rağmen şampiyon bir hocayla anlaşmaları burada bir gösterge diye düşünüyorum. Şu an e, dediğim gibi Besim Hoca ile devam edeceklerini düşük bir ihtimal olarak görüyorum. İkinci ligde e, çalışmış e, o ligin hocası, o ligin antrenörüyle anlaşmak isteyeceğini düşünüyorum ben.
Senin
Kadroyu da, kadroyu da söyleyeyim. Kadroyu da bugüne kadar genelde hocalar üzerinden yapıldığını biliyorum. Ya da tahmin ediyorum. E, ya da hep tabii ki kendileri de katkı sunmuşlardır ama son kararı verirken e, antrenörün ne istediğine daha çok önem verildiğini düşünüyorum. Yine aynı yol izlenir diye tahmin ediyorum çünkü.
evet, bu yönden katılıyorum sana. Ee, her ligin hocası var. Her ligin kendine özgü bir hocası var.
Evet.
Kalıplaşmış bir hoca stili var.
Böyle bir anlayış var yani.
Tabii ki bu bir gerçek.
Gerçek de olabilir. Bu bizde böyle ama.
Ee, bizim liglerde böyle.
Bizde evet.
<laughs> Maalesef böyle.
Türkiye'de böyle.
Mesela ikinci ligden alıp bir hocayı bölgesel lige getirdiğin zaman tutmuyor, olmuyor.
Evet.
İstediğin kadar mücadele etsin, istediği kadar bir şeyler yapsın, olmuyor.
Şimdi Yusuf. Yusuf gitti Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de oynuyor. Yusuf neydi?
Yusuf Şimşek
Yusuf Şimşek. Çorluspor'a gitti. Çıkamadı Bal Ligi'nde. Örneğin.
en basit örneği.
Evet, en basit örneği. Ee, Eğer başarı çıkmaksa yani. Doğru söylüyorsun hocam. Katılıyorum.
Orada ben de sana katılıyorum. Lig, her ligin kendine özgü bir hocası var. Tabii ki bu kendini geliştirmeyle ilgili bir durum. Üçüncü ligdeki hoca birinci lige de gidebilir. Bunun örnekleri de var. Çağdaş Çavuş örneğini vermiştik daha önce.
Evet.
Üçüncü ligde Kepezspor'u şampiyon yaptı. Adam e, Manisa F K derken birinci Iğdır'a gitti yani.
Evet. Birincilik hocası oldu.
Ama bu kendini geliştirme, güncelleşme diye bir kavram ilişki.
Evet. Çalışma prensipleriyle alakalı biraz da yani.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Ama eğer ben düşünmüyorum Besim Hoca'yla e, devam ettikleri takdirde çok iyi ivme yakalayacaklarını. Tekrar aynı düşüncedeyim. Aynı konuya gelecek olursak Besim Hoca ile anlaştıkları takdirde e, çok fazla bir randıman alınacağını düşünmüyorum. Yanılsın bizi. Ben yanıltmalarını da istiyorum.
<laughs> Hocam şimdi bize bu konuda ya işte çok eleştiriyormuşsunuz gibi bir serzenişte bulunanlar da var. Biz oturup burada Muğlaspor'un hocasını eleştirmek için oturmuyoruz ya da konuşmuyoruz. Onu söyleyeyim. Bunun içini de e, doldurarak şimdi anlatalım ki e, belki istifade etmek isteyenler olabilir.
Tabii yanlış anlaşılmamasın.
Gerçekten bizi anlamak isteyenler olabilir. Bunun hani neden öyle düşündüğünü biraz sen açabilirsen ben de katkıda bulunacağım sonra.
Hocam e, şimdi oyun mantalitesi tamamen. Hani, e, bu bir gerçek yani. Geçenki oynattığı oyunu e, her, her hocanın tabii ki oyun kavramı farklı. Şimdi sorsan der ki bu lig bu oyunda oynanıyor der. E, bu lig bu oyunda oynanıyor da üçüncü lige takım, şampiyonluğa takım kuruyorsan bu oyunla oynanmaz. Futbolun gerçekleri var.
Doğru değil mi yani? Yanlış. Şimdi çık sokakta e, sor bir hiç bir kere futbol maçını izlesin Muğlaspor'un. Sor vatandaşa, de ki Muğlaspor'u nasıl buldun? Ya der. bir sıfır kazandığımız maçı der. Elini ayağını bulaştırdı der. Az kalsın gidiyordu maç der belki yorumlar.
Bunu diyen de çıkar, veya kazandığı için mutlu olduğunu dile getiren de çıkar hocam.
Çıkar. Tamam işte bu yani yani şunu demek istiyorum.
Şimdi şöyle söyle, söylemek lazım. Biz o bir sıfırlık mesela galibiyette, galibiyetten dolayı mutlu kendini hissetmeyen taraftayız. Öyle söyleyeyim. Bunu defalarca burada dile getirdik. Ben sana katkıda bulunmak isteyeyim hocam. Bulunayım burada. Şimdi her ligin bir oyunu varsa, eğer senin dediğin gibi öyle bir cevap varsa, öyle bir düşünce, hani bu ligin oyunu bu ise eğer doğru cevap. Çünkü sonuçta şampiyon oldu mu? Evet, şampiyon oldu. Başarıya ulaştı mı? Ulaştı. Takımı ikinci lige çıkardı mı? Çıkardı. Dolayısıyla burada tebriği hak ediyor mu? Ediyor. Bu işin başka bir boyutu. Ama içeriye baktığında, organizasyona baktığında orada biz gördüğümüz sıkıntıları hep dile getiriyoruz. Dolayısıyla şimdi lig atlandığında, bir üst lige çıkıldığında, ki çıkıldı, buradaki oyun anlayışı, buradaki oyuncuların hem becerileri hem yetenekleri, oyun bilgileri biraz farklılık gösterecek. Muhakkak arada biraz değil, net bir fark olacak. Şimdi Bal Ligi ile üçüncü Lig arasında çok büyük fark olmadığını herkes dile getiriyor zaten, o belli. Şöyle söyleyeyim, Bal Ligi ile derken Bal Ligi'nde şampiyonluğa kurulmuş takımlarla bir üçüncü Lig'in ortalama bir takım arasında çok büyük farklar olmuyor. Hem yetenek, beceri ya da oyun anlayışı anlamında çok fazla farklılıklar olmuyor ama bu durum üçüncü Lig'le ikinci Lig kıyaslandığında aynı sonucu vermiyor. İkinci Lig'de biraz daha futbol var, biraz daha oyun var, biraz daha taktik, teknik taktik giriyor işin içine. Dolayısıyla bu sebepten dolayı ben sana katkıda bulunayım. Bu sebepten dolayı Besim Hoca ile ikinci Lig'de başarılı olunabileceğine ihtimal ben de vermiyorum.
Strateji tamamen değişiyor ikinci ligde.
Çünkü biz koca bir sezon boyunca oyun anlayışı bakımından çok böyle farklılıklar görmedik, yaratıcılıklar görmedik, bir çaba da görmedik. Kendi adıma söyleyeyim, ben görmedim. Dolayısıyla ikinci ligde eğer devam etmesi durumunda eee, çok oyun anlamında da farklı bir şey ortaya koyabileceğini ben sanmıyorum.
Ben de sana bu konuda katılıyorum.
Bu teknik anlamda bir şey oldu. Şimdi e, biraz da yönetimsel açıdan, yani Muğla açısından bakarsak olaya hocam. Şimdi teknik olarak bir karar verilecek. Bir teknik ekiple anlaşıp bir kadro kurulacak ve lige girilecek. Ee, ama bu işi yönetecek olan da e, kongrede seçilmiş olan yönetim kurulu ve e, yönetim kurulunun başkanı. Onlar nasıl bir plan program içerisinde olmalı sence?
<clears throat> Ya ben şunu düşünüyorum. E, kesinlikle transfer harekatını yönetim ve e, teknik ekip belirlenip yapması gerektiğini düşünüyorum ikinci ligde özellikle.
Öyle olacaktır muhtemelen.
E, şimdi bütçe, geçen seneden hangi oyuncuların kalacağı e, ve geçen sene yönetimde yaşanan bazı sıkıntıların bu sene artık yaşanmaması gerektiği. Sezon başında yaşanan ufak tefek sıkıntıların bu sene yaşanmaması gerektiği, güçlü bir yönetimle her maça gidilip destek verilmesi. Bunlar takımı da etkiler, e, o haftayı da etkiler. Bunların ortadan kalkması lazım ki Sayın Menaf Kıyanç bu işleri iyi idare edebiliyor. Hani gerçekten güçlü bir şekilde idare edebiliyor. Umarız güçlü bir yönetimle, güçlü bir merkez kadroyla
Geçen seneden oyuncu kalacak mı?
tahminim kalır. En az bir yedi sekiz oyuncu kalır. Yani iskeleti korur çünkü bütçe inanılmaz yüksek ikinci ligde. E, kendi iskeletini korursa, e, bazı oyuncuları tutarsa elinde, ki tutacaktır hocam. Hiçbir takım sil baştan olmuyor yani. E, şimdi ikinci lige çıkmış. İkinci lige çıktın, o da güzel bak. Şimdi buraya değindik. Şimdi üçüncü ligin kadrosu ikinci ligde neler yapacaksın? O da büyük bir sıkıntı.
Sıkıntı mı?
Bence öyle. Çünkü geçen yıl oynayan oyunculardan hangilerini tutacaksın elinde? Hangi oyuncuları tutacaksın?
Şimdi hocam orada iki kulüp örneğini hemen sana vereyim. Bal Ligi'nden birinci lige kadar olanı söyleyeyim. Bir tane Afyonspor vardı. Şu an e, üçüncü lige düştü. Bodrumspor Bal Ligi'nden, hatta Süper Amatör'deyken e, kadrosunda bulunan oyuncular Süper Lig'e çıkması, çıkmış olmasına rağmen hala bulundurduğu ve e, dakika alan oyuncular vardı.
Hı hı.
Şimdi burada modellemeye bağlı bana göre. E, tabii ki o soru önemli. Hangi oyuncular? Hangi oyunculardan verim alacaksın? Onun analizi iyi yapılmalı. Ben karşı değilim. İşte Bodrumspor'daki bu sene oynayan sağ bek Üzeyir, Bal Ligi'nden itibaren Bodrumspor'un kadrosundaydı.
Erkan da aynı şekilde.
Erkan Değişmez de aynı şekilde. E, bu oyuncular eğer e, yani şunu bir kere e, şey, nasıl söyleyeyim? Yani her ligin oyuncusu deriz ya, onun doğru olmadığını ortaya koyan örnek bunlar. Bal Ligi'nde oynar, oynuyor ama e, dört beş yıl içerisinde Süper Lig'de de oynuyor. Ve oynuyor yani.
Kapasiteyle ilgili alakalı bir durum aslında. O, o sporcunun kapasitesiyle ilgili bir durum. Geliştirilebilirliğiyle ilgili durum.
Demek ki Bodrumspor lig atlarken e, doğru oyuncuları kadroda tutmuş.
Ama çok fazla tutmadı. Fark ettiysen üç, dört var mıydı?
Yok yok vardı hocam.
Mesela ikincilikten
Vardı yani şu vardı, her lig atladığında bu sayı daha da düşüyordu ama hani vardı, hep vardı, evet.
hı hı. Onu demek istiyorum yani.
Vardı. Yani o model olabilir. Fakat sana şu konuda çok katılmıyorum. Şimdi maliyetler çok artacak da geçen sene de bu takımın maliyeti çok düşük değildi.
Yani ciddi rakamlara oyuncular anlaştı burada. Devre arasında gelip beş altı milyona anlaşan oyuncular oldu.
Gene anlaşılacak hocam.
Sezon başında beş beşe anlaşan oyuncular oldu. Bu rakamlar da geçen senenin e, ücretleri göz önünde bulundurulduğunda düşük ücretler değil, iyi ücretlerdi yani.
Ama şimdi tutacağı oyuncu sence düşük fiyat mı isteyecek? Geçenki fiyatı mı isteyecek? beş milyona anlaşan bir oyuncu bu sene beş milyonda mı kalacak?
Ya kalmayacak tabii ki, maliyetler tabii ki artacak ama söylemek istediğim şu, hani geçen sene kurulan takımın da maliyeti düşük değildi.
Kalmayacak. Artacak maliyet. Değildi. Kesinlikle değildi.
Bu, bu sene biraz daha düşük ol-, olacak muhtemelen. Öyle tahmin ediyoruz. Belki de e, yine süreç içerisinde bir hedef daha koyacak başkan.
İkinci lige göre mi düşük olacak yoksa?
Hedefimiz şampiyon diyecek. Bilemiyoruz onu şu anda. Belki de öyle bir şey olacak.
Ya bence yani ben hedef oynayacağını düşünüyorum Sayın Kıyancı'nın.
Ben e, Sayın Kıyanç'ın olduğu yerde hedefsiz bir takımın olacağını sanmıyorum.
Evet, hedefsiz ilerleyeceğini ben de sanmıyorum, düşünmüyorum.
Muhakkak bir hedef olur. Ve bu hedef ligde kalmak olmaz. Öyle tahmin ediyorum.
En azından playoff oynatma gibi bir.
Olabilir. Evet, üst sıraları zorlayan bir takım olabilir. Ama dediğim gibi, yani nasıl bir, senin de dediğin gibi nasıl bir kadro oluşacağı, geçen yıldan hangi oyuncuların burada devam edeceği, yani bir takım iskeleti oluşturmak niyetinde olacaklar mı? Ee, bunlar merak konusu.
Şimdi aklıma şu da geliyor hocam. Saha geliyor direkt gözümün önüne.
Ne hocam?
Maçlar geliyor. Şimdi geçen yıldan kalan oyuncular ikinci ligde. Geçen yılki oyun stilini görünce e, bu yıl ikinci lige çıkıyor. Ne verebilecek acaba?
Orada hocam ikinci ligde oynayan oyuncular da vardı geçen yıl.
Bir üst ligde. Şimdi vardı ama onlar da ayak uydurmuştu aslında geçen iki takıma.
Ama farkları ortaya çıkıyordu hemen.
Ya e, hoca faktörü burada önemli olacak.
Bireysel, bireysel farkları.
Hani onu demek istiyorum. Oyun tarzı, oyun anlayışı, oyun felsefesi sezon başında ne belirlendiyse strateji. Tabii ki bu oyuncuların kalitesi de ikinci ligde çıkacak ortaya
Evet.
diye düşünüyorum.
Yani bir model bence belirlenmeli. Ben e, kendi sorumu şimdi ben cevaplayayım hocam. Bir model belirlenmeli bana göre Muğlaspor'un uzun yıllar e, en azından bu ligde devam edebilmesi açısından bir model muhakkak belirlenmeli ve bu model Muğla'nın şartlarına e, uygun olmalı. E, çünkü işte iki yıl sürdü bak. Yani iki yıl ben yönetirim ya da biz yönetiriz diyerek çıkılan noktada artık bu iş böyle yürümüyor. Destek şart, kalıcı gelirler şart denildiği, denilen bir iki yıllık bir süreç. İki yıl sürdü bu yani. Demek istediğim Muğla'nın e, gerçekleri var. Bu gerçeklere uygun bir şekilde bir model belirlenmeli. E, Sayın Kıyanç'ın belirttiği çeşitli zamanlarda e, altyapıya önem vermek için üst liglerde olmamız lazım dediği şart şu an ortam oluşmuş durumda.
E, şu anki Muğlaspor'un altyapısı e, geliştirilmeye çok e, mecbur. Öyle söyleyelim.
Evet.
Orada da bir model geliştirilmek zorunda bana göre. Çünkü uzun yıllar burada kalmayı hedefliyorsanız ya ekonomik olarak bu takımı orada tutabileceğiniz bir modeliniz olması lazım, bir geliriniz olması lazım. Ya da A takımı destekleyecek bir altyapı modeline ihtiyacınız olması lazım. Bunların üzerinde kafa yorulursa eğer, şu an bir fırsat, bu yıl bir fırsat ama bu ligde kalmak, bu ligde kalıcı olmak, süreklilik sağlamak çok önemli. Hem bu şehrin spor severleri adına, hem bu şehrin üst liglerde isminin daha çok duyulması adına, hem bu şehrin çocuklarının kendilerinin koyacağı hedefleri belirlemesi açısından Muğlaspor'un konumu, Türkiye Süper Liglerindeki konumu önem arz ediyor. Aynı şeyleri konuşuyoruz aslında. Umuyorum bir bu anlamda bir çalışma yapılır.
İnşallah.
Kulübün kalıcı olabilmesi açısından ve o model üzerinde bu kulüp, bu kulübün geleceği inşa edilir diye temenni ediyorum hocam.
Ne diyor?
Tribün de yetişiyor herhalde.
Ha, tribün yetişiyor. Te- tek tarafı açacaklar. Bir tarafı açacaklar bu sene.
Lige mi yetişecek tek taraf?
Hı hı.
O maç oynanabilecek.
Aynen.
Tribünde yetişirse bu da avantaj olur. Maçların orada oynanması da güzel olur. Yani umuyoruz güzel kaliteli maçlar izleyebileceğimiz bir sezona giriş yaparız hocam. Doğru bir yapılanmayla, güzel bir yapılanmayla, geleceğe dair Muğlaspor'un hedeflerinin net bir şekilde belli olduğu, dışarıdan da gözlenebildiği, uyum içerisinde çalışan bir yönetim, uyum içerisinde çalışan bir teknik heyet. Muğla'da şartlar belli. E, sahanın da durumu göz önünde bulundurulduğunda, yani her şey şu an güzel gidiyor. Şahsım adına, biz senin adına da hocam, ben seçilmiş olan Muğlaspor Yönetim Kurulu üyelerine, başkanına bir kez daha başarılar diliyorum. Biz Muğlaspor'un takipçisi olmaya devam edeceğiz. Muğlaspor'un Muğlaspor'un çıkarları açısından değerlendirerek. Ben sözlerimi bu şekilde tamamlıyorum hocam.
Ben aynı şekilde sana katılıyorum. Hayırlı olsun. İnşallah güzel bir sezon olur Muğla'mız için.
Umuyoruz.
Umuyoruz ki başarılı bir sezon diliyoruz.
Başarılar diliyorum, dile, dileyelim ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.